yirmi dokuz Nisan'da dünyaya bir asteroidin çarpma olasılığı nedir? Bırakın yirmi dokuz Nisan'ı, bugün bile böyle bir ihtimal var. Dünyamızın atmosferine her gün irili ufaklı cisimler giriyor, sürtünmeden dolayı alev alıyor ve gece gökyüzüne bakanlara "Aa, yıldız kaydı, hadi bir dilek tutalım" dedirtiyor. Bazı günler bunların sayısı o kadar artıyor ki bir meteor yağmuruna dönüşüyor. Fakat fazla büyük olmadıkları için yerin yüzeyine ulaşamadan daha da küçük parçalara bölünüyorlar. Atmosferimiz bir çeşit uzay kalkanı gibi çalışıyor. Yine de o küçük parçalardan birinin üzerimize düşme ihtimali hiç yok mu? Var. Sizi dünyanın en şanslı, şanssız, şanslı, şanssız kişisiyle tanıştırayım şimdi. Bayan Elizabeth. Şanslı çünkü bin dokuz yüz elli dördün soğuk bir Kasım gecesinde eski ahşap radyosundan müzik dinleyip uyuklarken çatısına bir taş düşüyor. Öyle böyle değil, uzaydan gelen bir taş ki bunlardan yeryüzüne ulaşabilenlerine meteorit diyoruz. Portakal büyüklüğündeki bu taş dünyadaki bütün evleri bırakıp bu kadıncağızın çatısına ulaşmakla kalmıyor, onu delip geçiyor ve doğruca az önce müzik dinlediği ahşap radyosunun üstüne düşüyor. Şanssız çünkü düşmekle kalmıyor, oradan sıçrayıp kadının vücudunun yan tarafına çarpıyor. Kendisi dünyada dünya dışı bir cisim tarafından yaralandığı belgelenen ilk kişi oluyor. Hikaye burada bitmiyor. Devamında onun başına şanslı ve şanssız iki durum daha meydana geliyor ama konuyu çok fazla dağıtmamak adına bunları videonun en sonunda bırakacağım. Bu hikayeden çıkartacağımız ders, dünyaya dünya dışı bir cismin çarpma olasılığı olduğu gibi bunlardan bir tanesinin başımıza düşme ihtimali de her zaman oldu. Neyse ki dünyamızın bir atmosferi var ve yine neyse ki dünyanın üçte ikisi sularla kaplı. Yine de siz siz olun, gördüğünüz bazı taşları taş diyerek geçmeyin, tanıyın. Taşların, kayaların, hatta uzaydan gelen taşların yani meteoritlerin. Burada demir ağırlıklı bir meteorit görüyoruz. on üç bin yıl önce dünyaya çarpan bu on beş buçuk tonluk meteorit sadece iki üç metre çapında. Oysa bugün tam şu anda bu videoyu siz izlerken bile dünyaya bundan çok daha büyük asteroidler hızla yaklaşıyor. Burada önümüzdeki altmış gün içerisinde dünyaya yaklaşacak gök cisimlerinin bir listesini ve hangi tarihte bize en yakın konumda olacaklarını görüyorsunuz. Listenin sağ sütununda da cisimlerin büyüklükleri var. Gördüğünüz gibi çapları dört metreden büyük cisimler bunlar ve sadece bu videonun yayına girdiği beş Nisan iki bin yirmi tarihinde biri on sekiz ila kırk metre çapında, diğeri de yüz elli ila üç yüz kırk metre çapında iki cisim dünyamızın yakınından geçecek. Peki bu büyüklükteki bir cisim dünyaya çarparsa ne olur? Bu sorunun yanıtını bundan yedi yıl önce on beş Şubat sabahı Rusya'da işine giden insanlar ve okuldaki öğrenciler bizzat yaşayarak öğrendiler.
Saatte altmış bin kilometre hızla atmosfere giren bir cisim arkasında sıcak bir toz bulutu bırakarak yanmaya başladı ve güneşten daha parlak bir hale geldikten sonra şiddetli bir patlamayla parçalara ayrıldı. Oluşturduğu şok dalgası yüzünden çevredeki altı şehirde yedi bin iki yüz binanın camları kırıldı ve bin beş yüz kişi yaralandı.
Ебать, а!
Yeryüzüne ulaşamadan parçalara ayrılan bu Çelyabinsk meteorunun yirmi metre çapında olduğu tahmin ediliyor. Yani bugün dünyanın yakınından geçmekte olan asteroidlerden küçük olan kadar. O gün, yani on beş Şubat iki bin on üçte bu olay olduktan tam on altı saat sonra otuz metrelik Duende adında bir başka asteroid dünyanın sadece yirmi yedi bin kilometre yakınından geçti. Yani o günde bugün olduğu gibi iki asteroid yakınlaşması gerçekleşti. Bu bilgileri şu yüzden veriyorum. Videonun başında gösterdiğim ve yeryüzüne ulaşabilen o meteoritlerin, küçük taşların yanı sıra bir de hemen her gün dünyanın yakınında geçmekte olan bunlardan çok daha büyük gök cisimlerinin olduğunu bin dokuz yüz seksen yılından beri biliyoruz. O yıldan beri bu gök cisimleri gözlemleniyor, bir veri tabanı oluşturuluyor ve cisimlerin yörüngesi takip ediliyor. Başta gösterdiğim listeye dönecek olursak Nisan ve Mayıs aylarında toplam yirmi sekiz tane asteroid dünyanın yakınından geçecek. Fakat bu listede öyle bir cisim var ki büyüklüğü diğerlerinden biraz daha farklı. Çapının bir nokta sekiz ila dört nokta bir kilometre arasında olduğu tahmin ediliyor. Orta ölçekli bir şehir büyüklüğündeki bu taşın adı elli iki bin yedi yüz altmış sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki. bin dokuz yüz doksan sekiz asteroidin keşfedildiği yıl. Yörüngesi de şöyle. Güneşin etrafında Mars'ınkinden bile daha uzun bir yol kat ettikten sonra hızla dünyaya yaklaşıyor. Bugün saat on dört itibariyle konumu bu. Birkaç hafta içerisinde dünyaya daha da yaklaşacak ve nihayet yirmi dokuz Nisan tarihinde sıfır nokta sıfır kırk iki A U yakınımızdan geçecek. O yüzden bazıları tarafından hemen felaket senaryoları yazılmaya başlandı bile. Öyle komplo teorileri duyuyorum ki yani filmde görseniz, kitapta okusanız inanmazsınız. Efendim NASA ve Vatikan böylesi bir asteroidin dünyaya yaklaşmakta olduğunu fark edince insanların gündemini değiştirip dikkatini dağıtabilmek için Covid on dokuz virüsünü laboratuvarlarda geliştirip bir salgına dönüştürmüşler. Bak bak bak. Tabii ki hiçbir dayanağı olmadan insanların bir taraflarından uydurduğu bir iddia.
İşte insanlar üzerine oturacakları organla düşünecekleri organı birbirine karıştırınca ortaya böyle ipe sapa gelmez saçma sapan iddialar çıkıyor. Yaklaşan asteroidin adından bile bu iddianın ne kadar saçma olduğunu anlayabilirsiniz. Çünkü bu asteroid yeni fark edilmedi. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz doksan sekizde ilk keşfedildiği günden bu yana varlığını biliyoruz ve iki bin yüz doksan yedi yılına kadar nasıl bir yörüngede ne gibi hareketler yapacağı saat saat hesaplanmış durumda. yirmi dokuz Nisan'da sıfır nokta sıfır kırk iki A U yakınımızdan geçeceğini söyledik değil mi? Her ne kadar bu sayı çok küçük gibi gözükse ve içinde kırk iki geçtiği için bunu söylemekten ayrı bir keyif alsam da sonundaki A U yani Astronomical Unit, astronomik birimi çevirirsek altı nokta iki yüz seksen dokuz milyon kilometre yakınımızdan geçecek demektir. Bu da ayın bize uzaklığının on altı katı bir mesafe ediyor. Dolayısıyla yirmi dokuz Nisan tarihinde dünyaya irili ufaklı pek çok taşın çarpma olasılığı yüzde yüz olmakla birlikte çapı dört kilometreye varacak böylesine bir gök cisminin çarpma ihtimali neredeyse hiç yok. Şimdi çok uzun bir ama ya geliyoruz. Hazır mısınız? Sizlere bu gök cisimlerinin, dünyaya yakın cisimlerin bin dokuz yüz seksen yılından beri yakından takip edildiğini söylemiştim ya. Grafikteki artışın sebebi keşiflerin sayısının artması. Yani hala keşfedemediğimiz başka cisimler de var. yedi yıl önce on beş Şubat iki bin on üçte dünyanın yirmi yedi bin kilometre yakınından geçen otuz metrelik Duende asteroidi bu grafiğin içindeydi. Yani onun farkındaydık. Şimdi olduğu gibi yirmi dokuz Nisan'da bize yaklaşan diğer asteroidin farkında olduğumuz gibi onun da farkındaydık ve dünyanın yakınından geçeceğini biliyorduk. Ama aynı gün o olaydan on altı saat önce Rusya semalarında parçalara ayrılan yirmi metrelik Çelyabinsk meteorunu kimse bilmiyordu. Dolayısıyla sizlere gösterdiğim o liste tam bir liste değil. yirmi yıl önce bildiğimiz asteroid sayısıyla bugün bildiklerimiz arasında dağlar kadar fark var. yirmi yıl sonra daha ne kadar yeni gök cismi keşfederiz, varın siz düşünün. Güneş sistemi sadece gezegenlerden ibaret değil. Şimdiye kadar yörüngesi dünyanın yakınlarından geçen çapı yüz metreden küçük on bin tane asteroid keşfettik. Bu iyi haber. Kötü haberse bu büyüklükte daha beş milyon tane asteroidin olduğu tahmin ediliyor. Bunlar bizim tarafımızdan keşfedilmeyi beklerken her an belli bir olasılık dahilinde tıpkı Rusya'da Çelyabinsk'te olduğu gibi dünya atmosferine giriş yapabilir. Olasılıklar şöyle. Her gün toplamda yüz tonluk uzay materyali dünyaya çarpıyor ve yağmur gibi üzerimize yağıyor. Bunlar neredeyse bir toz kadar küçük zerreler. Ama bazen aralarından ceviz ya da portakal büyüklüğünde birkaç kilo ağırlığında başka nesnelere de cisimlere de rastlanabiliyor.
Her yıl en az bir tane bir metre çapında asteroid dünyaya çarpıyor ve Hiroşima'ya atılan atom bombasına yakın büyüklükte bir enerji salınıyor. Fakat bu radyoaktif bir enerji değil. Her on yılda bir on metre çapında ve her on bin yılda bir yüz metre çapında bir asteroid dünyaya çarpıyor. yirmi dokuz Nisan'da dünyanın yakınından geçecek olan dört nokta iki kilometre çapındaki büyüklükte bir asteroidin dünyaya her üç yüz milyon yılda bir çarptığı tahmin ediliyor. En son altmış beş milyon yıl önce bir tanesi çarpmıştı ve fiziksel olarak bizden çok daha büyük ve güçlü olan dinozorları yeryüzünden silmişti. Çok güzel. Peki biz ne yapıyoruz? Çelyabinsk olayından sonra dünyaya yakın gök cisimlerinin araştırmasına hız veren ve hatta bunlara karşı bir gezegen savunma sistemi üzerinde çalışan bilim insanlarını değil, bizi soruyorum, sıradan insanları. Bu tür potansiyel felaketler hakkındaki uyarılara kulak tıkamayı alışkanlık haline getiren bizleri ve o günler geçtikten hemen sonra da bütün bu olup bitenleri unutanları. Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Elizabeth'e döneceğim şimdi. Dünyada, dünya dışı bir cisim tarafından yaralandığı belgelenen ilk kişiye. Böyle bir ihtimalle karşılaşıp da ölümden dönen bu kişiye isabet eden o taş tabii doğal olarak meşhur oluyor. Abartmak da üstümüze yok her zaman olduğu gibi. O zamanın parasıyla beş bin dolar para verip de o taşı satın almak isteyenler Elizabeth'in kapısında kuyruk oluyorlar. Bu gerçekten büyük para. Aynı gece bahçesine düşen bir başka meteoriti satan yan komşusu kazandığı o parayla kendine yeni bir ev ve araba alıyor. Oradan hesaplayın. İşte böylesi bir rant oluşunca bir parça taşın etrafında insanlar da bunu nakde dönüştürmek istiyorlar. E Elizabeth de bir insan ama çok varlıklı değil, fakir, oturduğu evin kiracısı. Tam üzerine düşen taşı satacakken evin sahibi hop bir dakika ne oluyoruz o benim evimin üzerine düştü deyip de ona dava açmaz mı? E açar tabii, o da insan. Yıllar süren hukuk mücadelesi ve davaların ardından Elizabeth nihayet beş yüz doları ev sahibine verip üzerine düşen taşın haklarını satın alıyor. Fakat aradan geçen bunca zaman içerisinde insanlar bu olayı unutuyor ve artık taşı satın almaya pek de yanaşmıyor. Sonuçta Elizabeth ta uzaydan gelip kendisini yaralayan taşın üstüne bir de para verip onu satın aldığıyla kalıyor. Tarihe geçen yetmiş yıl önce yaşanan bu olay da, o taş da Elizabeth de çoktan unutuldu gitti. Bırakın böyle mikro felaketleri, her on yılda bir yaşanan makro depremleri, her yüz yılda bir dünyayı kasıp kavuran salgınları da hep böyle unutmuyor muyuz? Bugünlerde geçecek ve biz yine unutacağız. Ne diyelim? En az dinozorlar kadar ilginç canlılarız.
Bir ihtimal daha var. O da Ölmek mi dersin? Söyle canım ne dersin?